Evet arkadaşlar, video hoş geldiniz. Balkaya Texas Method ikinci haftayla yine sizlerle birlikteyiz. Şimdi yeni uyandım. Bir yüzümü falan yıkadım. Aynı zamanda pilavı attım hemen. Biraz bulaşık işim vardı, onu hallettim. Pilavımı koydum. Pilavım oluyor. Kahvaltı yapacağım. Kemeraltına gideceğim. Bir takı işim var. Onları teslim edeceğim. Oradan geri geleceğim. Bir daha yemek yiyeceğim. Derse gideceğim. Dersten çıkacağım. Bir iki kahve vurup direkt idmana kaçarım diye düşünüyorum. Olmazsa olmazımız arkadaşlar. Dünyaya da bir günaydın dememiz lazım. Bu hava ne lan? Bu hava nedir ya? Günaydın dünya diyoruz arkadaşlar. Hava soğuk, rüzgarlı, yağmurlu yani her yer su gibi. Bugün nanay olduk herhalde ya. Yağmuru sevmem. Severim de evde film izlerken. Martı da yok bu sabah, günaydın diyemiyoruz. Yani arkadaşlar soğuk havalar güzeldir dedik, kış dedik, çalışmaktır dedik. Güzel yani, şu an mesela buz oldum, buz oldum. Canlandığımı hissettim yani, güzel geldi. Ama yağmur biraz bozuyor. Hele İzmir'de rezillik yani. Rezillik ötesi yani İzmir'de yağmur. İnşallah bugün yağmaz ya. Yağmış gece böyle dursun. Böyle tıkırında güzel yani. Modumuzu bozmaz. Şu an çok canlı hissediyorum soğuktan dolayı. Şimdi pilavı göstereyim size. Pilavı koyduk. Daha oluyor. 580 gram pirinç yaptım. It's like this. Bu sabahki motivasyon şarkımız. Business. Let's get down, let's get down to business. Aynen. Şimdi bir form check yapacağız. Form check. Brokoli omlet yapıyorum. Brokoli peynir omlet. O pişiyor. Pilavım zaten hazır. Pilav üstü onu yiyeceğim. Şimdi bir form check yapalım gene. Şu an tam 80 kiloyum. Bakalım bu hafta liflere yapabileceğiz mi? Bugün geçen hafta 97,5 bench yapmıştım. 95 squat, 125 deadlift. Bu hafta 130 deadlift, 100 bench, 97,5 squat yapmam lazım. Hepsini 5 tekrar. Bu hafta 5x5 antrenmanı iyi geçti ama aktif dinlenme antrenmanı kötü geçti. Bakalım nasip diyoruz.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the
Şimdi pilavın üstüne brokoli, yumurta, biraz da peynir. Bu şekilde kahvaltımız. Şimdi evden çıktım, Kemeraltı'na gidiyorum. Çok yedim ya. 150, rahat 150 gram pirinç yedim. 200 gram bile yemiş olabilirim. 5 tam yumurta, 2 beyaz yedim. Davul gibiyim şu anda, brokoli falan. Şimdi Kemeraltı'na gideceğim. Orada birkaç işimi halledeceğim. Sonra geri döneceğim. Bir daha yemek yiyip okula gitmem lazım. Bakalım yetişecek. Arkadaşlar İzban'ı kaçıracağım diye otobüse bindim. İzban geç geldi. Nasıl bir şans ben de anlamadım. Çok kötü yağmur ve rüzgar var. Yağmurlu havada toplu taşıma haramdır. Şimdi arkadaşlar geldim. Taşlarımı aldım. Şimdi gideceğim, onları ustaya bırakacağım. Şöyle bakın. Burada yüzüğümüz var normalde. Bundan bir tane daha yapılacak. Sipariş üzerine. Ametist, mistik topaz, peridot. Hepsi sertifikalı doğal. Doğal taşların enerjisine normalde inanmıyor çoğu kişi. Ama bunu deneyip gördüğünüzde, kendi üstünüze deneyimlediğinizde gerçekten inanıyorsunuz. Yani benim acayip arkadaşlarım var. Birkaç tane onlara takı yaptım. Hatta ilk başta inanmayan abilerimiz bile, yani fotocu abimiz Alfa İmuca selam olsun. İnanmayanlar bile inanmaya başladı yani. Bu inandıkça gerçekleşen bir şey aslında bir yandan da. Ama bu eski zamanlardan beri gelmiş olduğu için ben inanıyorum.
Bundan değil mi abi?
Havra Sokağı'ndan balık aldım. Palamut. Akşama palamut yiyeceğim. Yüzüğü verdim ustaya. O yapacak. Artık şimdi eve gideceğim. Öğün yapacağım. Derse gideceğim, plazma dersine. Daha sonra spor. Akşam da kapanış artık. Şimdi eve geldim. Valla 4000 adım atmışım. T konağa Kemeraltı'na gittim. Geri geldim Balatça. Bir saate dersim var. Hemen bir öğün yapacağım. Öğün yapıp direkt derse gideceğim. Sonra da kahve, idman. Arkadaşlar hızlıca öğünümü yedim. <clears throat> Şimdi bir battal boy kahve yaptım. Şöyle Türk kahvesi daha burada var. Bunu da içeceğim. Sonra arkadaşlar şimdi dersten çıktım. Bir espresso, bir bitter çikolata, yarım bitter çikolata, sonra idman.
Evet arkadaşlar, şimdi Mavibahçe'de bir WC molası verdim. Ege Park'a doğru gidiyorum artık antrenmana. Giderken Supplement Shop'tan bir tane pre-workout alacağım. Onu da size çekerim. Evet arkadaşlar, şimdi salona geldim. Giyindim. Şimdi ısınacağım. Isınma rutinim birazcık uzun sürüyor benim. 20-25 dakika, o yüzden onu çekmeyeceğim. Ama çok isterseniz onu ayrı bir videoda yapabilirim daha sonra. Isınıp squat, bench, deadlift, sonrasında egzersizlere devam edeceğim. Şimdi artık direkt antrenmana geçiyoruz.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up, got too little time.
Evet arkadaşlar, squat bitti. 97.5 RP 9. Rahat çıktı aslında. 5. tekrarda biraz apandisitim yandı. Biraz tırstım. Ama rahat çıktı. Hatta 5. tekrar bilerek bayağı derin yaptım. Ya ben genelde derin yapmaya çalışıyorum zaten. Güzel de bu hafta artış devam ediyor. Bakalım şimdi bench'te 100 kilo yapabileceğiz mi? Göreceğiz.
Got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Bench'i de atlattık. 100 kilo çıktı. Her hafta 2,5 kilo artıyor. Şimdi deadlift'te 130 yapmam lazım bugün. Deadlift'im biraz zayıf çünkü tutuş gücüm zayıf. Onun üstüne biraz düşmem lazım. Bir de strap alacağım. Bakalım deadlift biraz zorlayabilir. İnşallah zorlamaz. Çok iyi gidiyor şu an. Squat istediğimden çok daha iyi çıktı. Beklediğimden çok daha iyi çıktı. Bench beklediğimle aynı çıktı. Umarım deadlift'te çıkar, sonra rahatımıza bakarız.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off.
Arkadaşlar, 130 deadlift de bitti. 97.5 squat, 100 bench, 130 deadlift. Güzel geçti. Şimdi spoto press var. Bu hafta spoto press'i bench yerine makinede yapacağım. Makinede yarım press şeklinde. Güzel bir makine var, iyi vuruyor. Bakalım şimdi spotodayız. Full stack.
Self off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know it's easier to hide and just
Evet arkadaşlar, idmanımızı yaptık, çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Palamutumuz var. Pilavımız var, brokolimiz var. Uf, çok güzel bir idmandı. Hepsi beklediğimden daha iyi çıktı liflerin. Hoş bir idmandı, keyifliydi. Bugün çok motiveydim. Çok seviyorum ya idman yapmayı, çok mutlu oluyorum. Hele 1x5 günü tatmin zirve ya. Tam bir tatmin günü 1x5. Her şeye tik atıyorsun. Çok mutlu oluyorsun. Güçlendiğini görüyorsun her hafta. Yani bu sene çok hızlı gidiyoruz geçen seneye göre. İkinci haftada 1x5'te 100 kilo bench, 97,5 squat, 130 deadlift. Güzel bir listler yani. Bu sene 120x5 bench'i göreceğim arkadaş.
Olumsuzluklardan konuşmuştuk geçen hafta. Birileri üzülme üzülme tarzı bir şeyler yazmış. Arkadaşlar zaten bir şey üzüldüğümüz yok. Biz her türlü yaşayacağız. Ama bu gerçekleri de göz ardı etmeyip onların bilincinde olup yaşamak lazım. Şu anda 3000 kalori falan yiyorum günlük, 80 kiloyum. Biraz arttırmam lazım. Bu aralar pump olamıyorum güzel. Yani pump oluyorum idmanda ama idman dışı adalem dolu değil. Normalde idman dışı adalem bayağı bir dolu oluyor. İnsülin hassasiyetim düştü bilmiyorum. Bakalım. Haftaya artık görüşeceğiz. Bir evde palamutu çekerim. Her şey güzel. Yani arkadaşlar videoları izliyorsunuz, sağ olun. Geçen hafta attığım video 650 civarında izlenmiş. Belki bu video attığımda 700 olacak. Güzel bir tepki var. Beğeniyorum. Like'lar güzel. Lütfen yorum da atın ve abone olun. Destekleyin. Ben de her hafta bu vlog gibi çekeyim size. Antrenman olsun, her şey olsun. İstediğiniz video varsa çekelim. Isınma rutini olur, beslenme olur vesaire. Böyle abuk sabuk videolar da olur. Biz her şeye açığız yani. Destek olun lütfen. Beğenin, abone olun. Bir tane dayı var. Her video yorum atıyor. Eski prof yüzücüyüm bravo falan. Bir de beni mi trollüyor anlamış değilim. Ona da buradan selam olsun. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Yemeğimi yedim. Verimli bir gündü. Videoyu buraya kadar izlediğiniz teşekkür ederim. Artık haftaya yeni videoda görüşmek üzere.